TV8 İnt ekranlarından herkese merhabalar. Bu hafta Ekonomi Dünyası programımıza İstanbul Maltepe'de bulunan AR-DEZ Sniper dezenfektan markasını tanıtacağız. Şirket sahibi Şermin Hanım bizlerle beraber. Yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Şermin Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz? AR-DEZ Sniper denilince aklımıza hangi ürünler gelmeli? Ürünlerinizi ve firmanızı biz izleyicilere tanıtabilir misiniz?
AR-DEZ Sniper yeni nesil bir dezenfektan. 2013 yılında Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış, ham maddesi Amerika'dan gelen, Türkiye'de imal ettiğimiz bir dezenfektan. AR-DEZ Sniper'ın Türkiye ve çevre ülkeler ham madde distribütörüyüz biz.
Evet.
Yeni nesil dezenfektan kavramı aslında şu anda da yaşamış olduğumuz durumu biliyorsunuz. Bu kullanılan geleneksel dezenfektanların artık bir işe yaramadığı ve bunların bakteri ve virüslere karşı bağışıklık kazandığı için yeni nesil dezenfektan sektörü harekete geçti. Ve AR-DEZ Sniper gibi yeni nesil dezenfektan piyasası bu durumlar için oluşturuldu.
Evet. Hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz?
Canlı varlığı dendiği zaman her yerde dezenfektan olayını düşünebilirsiniz.
Evet.
Tarım hayvancılıkta, gıda sektöründe, bireysel ev kullanımında, kişisel hijyende, gıda alanlarında, medikal alanda, veteriner hijyeninde aklınıza gelebilecek canlı varlığının olduğu her yerde kullanabiliriz.
Her alanda kullanım kolaylığı sağlıyorsunuz.
Evet.
Kullanılan alanlar hangileri ve herhangi bir zararı var mı aslında?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz bu Covid-19 başlangıcıyla itibaren Türkiye'de birden bir kaos oluştu.
Evet.
Dezenfektan mı? Evet, bu dezenfektan anlamıyla aslında halkımız da tam bilinçli olmadığı için bu konuda her önüne gelene, her ele geçen kullanılmaya başlandı. Biraz da aslında biraz suistimale de açık bir konu haline geldi.
Evet, ne yazık ki.
Evet, şimdi dezenfektan kullanırken aslında bunun bakanlık onayları ve bilimsel çalışmalarının yanında bu havaya verilebilecek, solunabilecek bir dezenfektan mı? Bunun cilde bir zararı var mıdır? İleride bir toksik etkisinden dolayı kanserojen etkisi olabilir mi? Ciltte bir tahribat yaratır mı? Bu tarz soruların sorulması ve araştırılması gerekiyor bence.
Evet. Alanınızda hangi sertifikalarınız var?
Şimdi şöyle, Amerika'da gıda alanlarında kullanılabileceğine dair NSF sertifikası mevcut. Aynı zamanda Türkiye'de de tip 4 dediğimiz gıda alanlarında, gıda materyallerinde kullanılabilen bir dezenfektan.
Hı hı.
Gıda alanları dışında NSF ve Türkiye'deki ruhsatı dışında da gene Amerika Çevre Koruma Ajansı EPA tarafından 4. seviyeden sertifikalıdır. Bunun anlamı şudur: cilt göz temasında zararı olmadığına dair toksitesi çok düşük olan bir dezenfektandır.
Evet. Peki ürünlerinizi izleyicilerimiz nasıl temin edebilirler?
Biz Türkiye'de bayi kanalıyla çalışıyoruz. Bayilerden ve bayilerimizin web siteleri var. Oralardan temin edebilirler. Direkt bize ulaşabilirler.
Evet.
Sipariş yöntemi ve kargolama yöntemiyle çalışıyoruz.
Ulaştırabiliyorsunuz isteyenlere.
Ulaştırabiliyoruz, evet.
Peki son dönemlerde çok fazla merak edilen sorulardan biri evlerde de dezenfeksiyon. İnsanlar evlerde bir takım şeyler kendilerince birçok aslında zararlı maddeleri kullanarak bu işlemi gerçekleştiriyorlar. Sizler bu anlamda evlerde neler yapıyorsunuz? İzleyicilerimize bu anlamda neler söyleyebilirsiniz?
Kişisel ve özel evlerde biz eğer ki talep edilirse dezenfeksiyon hizmeti tabii ki veriyoruz. Sisleme yöntemiyle ürünümüze gidiyoruz, ekibimiz gidiyor, dezenfekte işlemi yapıyor. Fakat artık dezenfektan hayatımızın bir gerçeği ve bunun sürekli kullanılması gerekiyor.
Evet.
Zaten dezenfeksiyonun mantığı şudur: düzenli bir protokole oturmalı ve düzenli bir şekilde dezenfekte olmalı. Artık her yer, yaşadığımız her alan, tüm yaşam alanlarımız, sosyal alanlarımız dahil olmak üzere, arabamız dahil olmak üzere. Bunun için halk artık araştırmalı, gıda alanlarında bütün meyvelerinin, sebzelerinin bulunduğu buzdolabı içlerine kadar, giyim odalarına kadar, ayakkabı dolaplarına kadar, dolap içlerine, çekmece içlerine kadar, kendi üst başlarına kadar, market alışverişi sonrası tekrardan aldıkları ürünlerinin paketleme bölümlerini dezenfekte etmeleri gerekiyor biliyorsunuz.
Ki çok önemlidir.
Bu çok önemli.
Evet, çok önemli.
Bunları insanlar artık evde kendileri yapmalılar. Çünkü artık bu bir şart, bu bir gereklilik, bu bir %100'lük.
Evet.
İnsanlar hizmet anlamında daha fazla para harcamamalı ve ürünü kendileri alıp kendi dezenfeksiyonlarını artık kendileri yapmalı ve bu bilinç oturmalı bence.
Evet. Kendileri sağlıyor. AR-DEZ Sniper'ı güncel hayatımızda hangi alanlarda kullanabiliriz?
Bireysel kullanımda şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ki sizin bireysel ve kişisel olarak kullandığınız cep telefonlarında, kullandığınız masaüstü bilgisayar klavyelerinde, cüzdan, evet cüzdanlarınızda, paralarınızda spreyleme şeklinde, direkt üzerine spreyleme şeklinde kullanacaksınız.
Ki mikrobun en fazla olduğu alanlar. Evet.
Şu şekilde.
Özellikle cep telefonları ile ilgili çok önemli. Çünkü sürekli ağız ve kulak teması var onlarda. Onlarda spreylemeniz yeterli. Spreyleyip bırakacaksınız. Restorana gittiniz, yemek yiyeceksiniz. Yemek yemeden önce sizin önünüze gelen servisler var. Hemen çanta boyu yanınızdaysa servislerin üzerine, gelen su şişesine yaptığım gibi. Şu şekilde birazcık bir 2-3 dakika bekledikten sonra kullanmaya devam edebilirsiniz. O anda üzerinde sadece COVID-19 ile ilgili konuşmuyorum. Diğer virüs ve bakteriler üzerinde de etkilidir. Web sitemizden de bunu inceleyebilir izleyenlerimiz. Oradaki bütün etkilerini, bütün bilimsel çalışmalarını web sitemizden de edinebilirsiniz. Stabilize klordioksit olan ürünümüzle ilgili güvenli kullanımda her zaman Sniper yanınızda bulundurmanızı tavsiye ediyoruz. Ayrıca normal hayatımıza giren artık maskenin nemlendirilmesi, maske yüzeyine Sniper'ı nemlendirme şeklinde spreylerseniz, onu solursanız inanın güvende kalırsınız.
Yani anladığım kadarıyla tabağınıza sıkıp da güvenle yemeğinizi yiyebilirsiniz ya da bardağınıza sıkıp suyunuzu içebilirsiniz.
Evet, şu şekilde. Şuna da sıkmıştık az önce. Suyunuzu güvenle içebilirsiniz.
Bizlere ve ekran karşısındaki izleyicilerimize verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz Şermin Hanım. Bu hafta sizlerle İstanbul Maltepe'de bulunan AR-DEZ Sniper sağlık ürününün tanıtımını gerçekleştirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.